Bu bölümde modüllere giriş yapacağız. Fonksiyonları hatırlayacak olursak çağrıldıklarında içerisindeki kodları çalıştıran bir yapıdan oluşuyordu. Modüller de fonksiyonlara benzer şekilde yapı, yapılardır. Yani çağrıldığı zaman çalışır. Ancak fonksiyon ana program bloğunun olduğu yerde bulunması gerekiyorken, yani programın içerisinde, hatta fonksiyonun çağrıldığı satırın da üstünde olması gerekiyorken modüller tamamen başka bir ana programın çağrılmasından ibarettir. Yani örnek verecek olursak burada bir tane değişken tanımladığımız ya da bir fonksiyon yazdığını düşünelim. Bu kapalıyken ya da açıkken çok da önemli değil. Bu pencere açık ya da kapalı olmasının önemi yok. Yerini belirtip ya da aynı klasörlerde ise doğrudan çağırabiliriz. O programın içerisindeki kodları biz kendi programımızda çağırabilmemizi sağlıyor. Biz bunun benzerini aslında Turtle modülünde kullanmıştık. Import Turtle dediğimiz zaman Turtle modülünü, yani onunla ilgili dosyayı uygulamaya dahil etmiştik. Burada da benzer işlem yapacağız. Nasıl çalışır? İşte import modül ismi şeklinde programın tepesinde tanımlama yaparız. Sonra modül ismi, fonksiyon ismi şeklinde, yani içerisinde bir fonksiyon varsa onun çalışması için gerekli olan kodları görürüz. Python'da da pek çok hazır modül bulunacağı gibi kendimiz de dilersek modül oluşturabiliriz. Bunlardan en çok kullanılan, kullanılanı Python'daki random modülüdür. Random modülü içerisinde random, uniform, randint, randrange, choice, shuffle gibi fonksiyonlar bulunmaktadır. Fonksiyonlar ile rastgele sayı üretimi, rastgele ve bir veriyi seçim gibi özellikleri kullanabiliriz. Random modülü içerisindeki fonksiyonlar tabii ki belirttiğimiz fonksiyonlar ile sınırlı değildir. Modül içerisindeki fonksiyonları görmek için de dir parametresi kullanabiliriz. Mesela şöyle dir random deriz. Yalnız bunu yaptığımızda bakın random tanımlı değil diyor. O halde import random diyeceğiz. Sonrasında dir dediğimiz zaman içerisindeki fonksiyonları görüyoruz. Yani biz kullanacağımız bazı fonksiyonlar var buradaki gibi. Bunların haricinde de fonksiyonlar var. Bunu da dir fonksiyonuyla görüntüleyebiliriz. İlk olarak random fonksiyonunu görelim. Program yazarken bazı durumlarda kullanıcı belirli aralıklarda rastgele sayı değerlerine ihtiyaç duyabilir. Programlama dilleri random modülleri ile sayı üretirken sayıyı yoktan üretmezler. O anki tarih, saat bilgisi, bilgisayarın dosyalarının boyutu, işlemci ısısı gibi değişik faktörlerin değerlerini alarak bunların içerisinde çeşitli harmanlama işlemleri yapar ve bir değer üretir. İşte burada oluşan random değeri de, yani random fonksiyonuyla elde edilen değer de buna benzer bir yapıyla oluşturulur. Peki nasıl kullanacağız? Import random diyelim mesela örnek olarak a eşittir random nokta random. Bakın bu random fonksiyonu, şunu alta alalım. Bu random fonksiyonu bize sıfır ile bir arasında bir değer üretecek. Bakalım. Tabi bunu kaydederken dosyanın ismini de asla random diye kaydetmeyeceğiz. Yoksa uygulama bakın burada kendisini çağırır. Mesela random bir yazalım şöyle, rand bir. Bakın çalıştı, sıfır ile bir arasında değer üretti. Bunu kullanmak için atıyorum on ile yüzde çarpılabilir ama bunun haricinde randint, randrange gibi fonksiyonlar var. Onlar zaten tam sayı olarak değerleri üretiyor. Biz onları kullanacağız. Kodları incelersek burada random import random fonksiyonuyla modülü içeri aktarmış olduk. Random random fonksiyonuyla da, yani random modülü içerisinde bulunan random fonksiyonunu çağır dedik. Buradan da bir değer atama işlemi yapıyoruz. Bununla ilgili tanımlamalar zaten şu dosyanın içerisine daha önceden girilmiş. Peki şimdi farklı fonksiyonlar var. Onları deneyelim. Import random b eşittir random nokta uniform diyelim. Bu bize başlangıç ve bitiş değerlerini verdiğimiz zaman geriye print b float bir değer üretmeye çalışacak. Bakın verdiğimiz aralıklarla başlangıç değeri bir, bitiş değeri elli. elli dahil değil ama bir dahil. Bu aralıkta bir float değer üretmeye çalışacak. Randint fonksiyonu var. Bu fonksiyon sayesinde fonksiyonun içine girilen parametreler arasında rastgele bir tam sayı değer üretir. Değerler girilen parametrenin başlangıç ve bitiş değerlerini alabilir. Bakın başlangıç ve bitiş. Biz bu zamana kadar yaptığımız örneklerde döngüler olsun, başka şeyler olsun, buradaki son değerleri alamayacağını söylemiştik. Ama randint fonksiyonu sayesinde bunu alabileceğimizi söylüyor Python bize. Import random print dedik. Random nokta randint. Deneyelim bunu. bir virgül beş aralığında bize bir sayı üret dedik. Tabi bu ilk çalışma esnasında bize bu sayıyı vermeyebilir. Yani beşi vermeyebilir.
Bakın üç değerini verdi. Bunun teyidini sağlamak için bunu defalarca çalıştırabiliriz. Şöyle alt alta illaki birinci ya da ikinci çalışmada gelen değerlerden bakın bir ya da birkaçı beş olacaktır. Burada da beş değerini gördük. Randint'te bitiş değerini almıyor. Peki bitiş değerini e, burada alıyor, almayan fonksiyon var mı bu şekilde kullanım? Var. Bunun için de import random diyoruz. Print random nokta rand range aralık bir virgül beş. Bundan da kopyalayalım. Pek çok sayı üretsin. Bunda da beş değerini almayacağını iddia ediyoruz. Daha doğrusu Python bize bunun iddia ediyor. Buna da dört diyelim. Bakın hiçbir şekilde dört beş değeri gelmedi, yani son değer. Tekrar çalıştıralım. Tekrar çalıştırdık ve hiçbir şekilde bu en son değeri almadı. Bunun haricinde mesela bir seçim yapmak istiyoruz. Atıyorum mevsimler var, haftanın günleri var, belirli sayılar var. Bunların içerisinden rastgele sayı çekme işlemi yapmak istiyoruz. İşte bu durumda da choice metodu var. Bunu kullanabiliriz. Import random diyelim. Listemiz olsun. Bu listenin elemanları da bu şekilde mevsimler olsun. Şimdi bana bu listeden, bu uzun bir liste de olabilir, rastgele bir eleman seçmek istiyorum. Şimdi bunu bir e, önce normal metotla yapmak istesek ne yaparız? Random nokta rand int deriz. Bu bize listenin elemanları sıfır ile dört arasında bir değer üretecek. sıfır, bir, iki, üç, hatta üç. Randint'te hatırlıyorsanız son değeri de alıyordu. Randrange kullansaydık da sıfır ile dört dememiz gerekecekti. O halde ben buradan rastgele bir değer almak isteseydim, listenin elemanı, şuna da A deseydik, buradan gelen değeri A'ya ata, A, listeden rastgele bir eleman seç ve bunu ekrana yaz. Rand Bakın yaz geldi. Tekrar çalıştırıyorum. Yaz geldi. Tekrar çalıştırıyorum. Hep yaz geliyor. Tabi böyle bir tesadüf de zor. Bakın ilkbahar geldi. Evet. Doğru. Kış. Şimdi bunu yapmak için bize Python geliştiricilere bir tane fonksiyon vermiş. Bunun adı choice metodu. Bunu da şöyle yapabiliriz. A eşittir random. Hatta bu bir kenarda dursun. Bunu yorum satırına çevirelim. Çünkü güzel bir örnek oldu. B eşittir random nokta choice liste dedik. Listeden bir elemanı rastgele seç diyorum. Print B. Sonbahar, kış, sonbahar. Gördüğünüz gibi farklı farklı. Yani bu biraz şeye benziyor. Yazı tura atıp her seferinde de yazı gelmesi gibi bize de hep sonbahar geldi. Evet, yaz. Farklı bir yaz gelmiş oldu. Şimdi burada kafa karıştırıcı olabilir. For i in range deriz mesela. Bir buraya yirmi girelim. yirmi defa döngümüz çalışsın ve bize bu değerleri bakalım. Her seferinde aynı şeyleri mi verecek? Bakın yaz, ilkbahar, ilkbahar, sonbahar. Genelde tesadüf mü bilemeyiz. Hep aynı şeylere peş peşe seçtiğini görüyoruz. Bu da Python'la alakalı bir şey tabi. Normalde rastgele gelme ihtimali daha yüksek aslında. Evet. Değişiyor burada gördüğümüz gibi. Mesela şurada bir e, ilkbahar yaz koşuluna girmiş. Devamlı buradan değerler döndürmüş. Ama sonuç itibariyle bu sağlıklı çalışıyor. Bazen de şuna ihtiyacımız olabilir. Elimizde bir liste olabilir. Bu listenin elemanlarını karıştırmak isteyebiliriz. Import random rakamlar eşittir. Benim sıralı bir listem olsun şöyle. Sonra random nokta shuffle karıştır diyorum. Rakamları. Rakamları karıştır. Print rakamları görüntüle.
Bakın rastgele olarak sayılara karıştırmış oldu. Shuffle işlemi. Bu da bu şekilde, diyelim ki elinizde bir liste var. Bunlara e, listedeki elemanları karıştırmak, karmak istediğinizde bu metodu kullanabilirsiniz. Random fonksiyon, fonksiyonunu gördük. Bir de time fonksiyonunu görelim. Python'da zamanla ilgili işlemler yapmak için de time modülü kullanılmaktadır. Zamanı göstermek için iki farklı standart bulunmaktadır. Birinci zamanı epoch'tan itibaren saniye olarak verir. Epoch dediğimiz şey Unix zaman başlangıcı olarak alınır ve takvime göre bir Ocak bin dokuz yüz yetmişe denk gelir. Eğer epoch türünden şimdiki zaman saniye biçiminde alınmak istenirse şu şekilde bir yöntem kullanılır. Önce kütüphanenin dahil edilmesi lazım. Import time print time nokta time diyebiliriz mesela. Çalıştıralım. Bakın bu bir Ocak işte bin dokuz yüz yetmişten gelen, beri gelen daha doğrusu süreyi bize saniye cinsinden vermiş oldu. Tabi bunu, e, çarptığımız zaman, saate çevirdiğimiz zaman da tabi arada bir kırk elli yıllık fark oluyor. Ekran bize bir Ocak bin dokuz yüz yetmişten gelen saniye cinsinden değeri verdi. Elde edilen değere gtime, e, gmtime daha doğrusu fonksiyonu kullanılarak okulabilir, okunabilir tarih formatına çevirebiliriz. Bunu da nasıl yapacağız? Bunu yazdırdıktan sonra print diyelim. Altını ekleyelim. Time nokta gmtime parantez açtık. Time nokta time. Yani buradan gelen değeri bu time fonksiyonu içerisinde, daha doğrusu modülü içerisinde bulunan gmtime'la dönüştürme işlemi yap dedik. Hatamız nerede? Şurada üçüncü parantezi kapatmayı unuttuk. Bakın burada da gelen işte detaylı bir şekilde bize tarihi vermiş oldu. Yine bir local time isimli fonksiyon var. Bu local time da zaman bilgilerini sıralı bir tüp şeklinde vermektedir. Şimdi buna bakalım. Import time diyelim. Print time nokta local time.
Bakın burada da bilgisayarın zamanını bize verdi aslında. Buradaki saatle benim bilgisayarımın saati yirmi bir yirmi, sistem saati birbirinden farklıymış gördüğünüz gibi. Şayet bilgisayarın zamanını kullanacaksanız da local time'ı kullanabilirsiniz. C-time'da içinde bulunan zaman dilimini daha düzgün, yani formattan biraz daha arınmış bir şekilde vermektedir. Import time diyelim. Print time nokta ctime çalıştıralım. Bakın İngilizce tabi karşılığı bunun. Gün, ay, yıl, saat bilgisine bu şekilde erişmiş olduk. Bir de strftime var. Bu fonksiyonu ile kendimize ait zaman cümleleri oluşturabiliriz. Bu zaman cümlesini de belirlediğimiz duruma göre ekran çıktısı vermemizi sağlar. Şimdi e, strftime fonksiyonuna ait bazı özel parametreler var. Bunlara bakalım. Şimdi tabloya baktığımız zaman zamanla ilgili kavramlar var. Bunlar nasıl erişeceğimizi söylüyor. Örnek bir tane yapalım şuradan. Bu kenarda dursun. Bizim aracımız olsun burada. Diyelim ki import time print time nokta strf time. Buna bazı e, özelleştirmeler vereceğiz. Bakın çift tırnak içerisinde yüzde işaretiyle birlikte day yüzde m, bu da yıl manasına gelmesi, pardon ay manasına gelmesi lazım. Gün, ay ve yüzde büyük Y. Büyük Y yıl manasına geliyordu. Şimdi tekrar bakalım şuradan. Zaten yazıyor. Küçük d neymiş? Ayın günü birden otuz bire kadar ya da birden otuza kadar kaçsa. Küçük m ay sıfır on iki şeklinde veriyor. Büyük M de dakikaya karşılık geliyormuş. Büyük Y yıl, küçük Y de yılın bize son iki hanesini veriyormuş. Mesela yirmi iki gibi. Şimdi bunu çalıştırabiliriz.
Bakın yıl formatını biz burada tertemiz bir şekilde çekmiş olduk. Bir de son olarak time fonksiyonunda önemli sleep fonksiyonu var. Bunu görelim. Sleep fonksiyonu da program belirlenen süre boyunca durdurulması istendiğinde kullanılır. Aldığı argüman saniye cinsindendir. Örnek yapalım. Import time dedik. Print diyelim ki başlangıç iki nokta yüzde s. Şuradan bakalım. Küçük s neye karşılık geliyormuş burada parametre olarak. Ya da biz şöyle yapalım. Bu parametreyi biz dışarıdan da çağırabiliriz. Şöyle yapıp yüzde time nokta ctime. Burada tam bir karşılığı yok tabi de bunun süre olarak. Biz parametreyi dışarı atmak istediğimizde aynı formattaki yöntem. Şimdi dedim ki format yerine bunu kullanalım. Yüzde S burada yüzde S gördüğü yere yüzdeden sonraki değeri atacak. Yani c time nokta c time. Sonra zamanı bir durduralım burada. Time nokta sleep yedi saniye zaman dursun. Aradaki farka bakalım. Yakalayacak mıyız iki fa-, e, zaman farkını? Print bitiş iki nokta yüzde S parametreyi dışarıda atacağım diyorum. Burada artık virgül de kullanmayacağız. Yüzde time nokta c time. İki farklı zaman aralığında geçen süreye bakabiliriz. Kaydedelim. Time dört olsun. Bakın saymaya başladı. yedi saniye sonra bu otuz dörtte durması lazım bu işlemin. Bakın gördüğünüz gibi zamanı burada uygulama sayesinde durdurmuş olduk. Evet, Python'da modüller bu şekilde. Aslında çok fazla kullanılabilecek modül var. Zaten Python'ın en çok kullanılma nedenlerinden birisi de bu kadar çok modülü barındırıp dışarıdan kullanıcıların yazıp uygulama esnasında kullanılmaya izin vermesi.